Bir dakika lan, ben tripod tutmayı unutmuşum. Tamam, böylesi daha iyi. Evet, ne yapıyorsunuz? Ben tekrardan basmaya giderken İstanbul'un kendisi bile şu. Yani şu an saat 8.30. İstanbul'un kendisi bile yani 30 derece falan bu saatlerde. Hele ki bu 12, 1, 2 falan olsun 35. Lan İstanbul'sun sen, kendine gel. Mesela ben Hatay'a baktım mesela. Arsuz'da mı ne? Hatay Arsuz'da hissedilen sıcaklık 66 dedim, ağzına s**eyim lan, bunlar ölür oğlum burada. Yani ölümcül sıcaklıktır bu. Ben gönderme sanatını da anlamaya başlamışım artık. Nasıl daha rahat gönderme atabilirsin diye. O sanatı da anlamaya başlamışım. Yani hiç şahsi gönderme yapmıyorum dikkat ettiyseniz albümlerde ama bu arada baştan söyleyeyim. Gönderme iki türlü yapılır. Ya respect atarsın ya diss atarsın. Yani ben her iki bazdadan da bir respect ve diss karışık bir gönderme atmayı düşünüyor muyum, düşünmüyor muyum bakacağız artık. O elimin neyle yazdıracağına bağlı. <clears throat> Normalde şu an bu tuttuğum yerler nabzın ölçümünü daha rahat yapabiliyor. Normalde şuraları tutmam gerekirdi benim. Ama işte ara ara nabzı kontrol etmek istediğim için şurayı tutarım genelde. Buraların çok da bir önemi yok yani. Tamam. Evet gençler, şimdi ısınma durumdan çıktım ve Erkan Hoca ile beraberim şu an. Kendisi spor hocalarımdan birisi olur. Buradaki sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Tabii Erkan Demircioğlu, yaklaşık 10-12 senedir fitness sporuyla uğraşıyorum. İstanbul Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu mezunuyum. 14 sene önce mezun oldum. Basketbol antrenörlüğü, ondan sonra masa tenisi eğitmenliği, kort tenisi eğitmenliği, yüzme eğitmenliği, bu eğitmenliklerin yanında fitness eğitmenliği de yapmaktayım. Gene bireylere yaş kategorisi ayırmadan işte 8 yaşla 35 yaş arasına kadar özel dersler vermekteyim. Aktif olarak spor da yapmaya devam ediyorum. Şimdilik anlatacaklarım bunlar. Senin ekstra soracağın başka soru varsa merak ettiğin.
Tamamdır. Peki mesela spor yaparken falan özellikle fitness dallarında genelde bunu zaten bana da söylersiniz. Çoğu müşterilerinize de veya çalışanlara da söylersiniz.
Üyelerimize.
Üyelerinize daha doğrusu, müşteri demeyelim.
Hı hı. Evet.
Ne önerirsiniz peki mesela fitness'a? Mesela bizim kanalda da başlayabilecek kişiler için ne önerirsiniz?
Çok güzel bir soru Cemil'ciğim. Bunu sorduğun için teşekkür ederim sana. İlk önce bu spora Başladıklarında üyelerimiz, insanlarımız ve tanıdıklarımız genelde hiç bilmeyenler oluyor. Yani sedanter diye adlandırdığımız kişiler oluyor. Bu arkadaşlar genelde YouTuber, işte Instagram storylerinden gördükleri ünlü fitness eğitmenlerinden ya da sporcularından onların kullandığı antrenmanları uygulayarak kısa sürede gelişim elde edeceklerini düşünüyorlar. Ya da kendine yaramayacak ya da ilk aşamada onun alt basamak hareketini yapması gerekirken en üst seviyeden başlamaları insanların genelde yaptığı en büyük problemlerden bir tanesi. Şimdi ilk önce belediyenin salonu olur, kurumsal salon olur, özel salon olur. İlk önce başladığımız anda, spor salonuna adım attığımız anda eğitmenlerin verdiği programa uygunluk göstereceğiz. Onlara uyacağız. Ondan sonra ise bu hareketlerin doğruluğu, yanlışlığı, açıları, doğru formları, bunların hepsini hocayla danışarak en ufak bir tereddüt dahi olmadan, çünkü bu fitness hareketleri sen de bir süredir yapıyorsun, bilirsin ki insan sağlığını etkiler. Postürü etkiler, anatomiyi etkiler, fizyolojisini etkiler. Duruş bozukluklarını kadar insanları olumsuz yönde etkileyebilir. Bunun olmaması için, bu olayların olmaması için eğitmenlerle birlikte gitmekte fayda var. Hareketleri doğru açıda, doğru formda yapmakta fayda var. İkinci bir konu ise bu işin %70 ile 80'i, bu bilimsel olarak da kanıtlanmış, %70 ile 80'i bu işin beslenmeden kaynaklanıyor biliyorsun ki. Bu işe eğer ciddi bakıyorsak, iyi gelişim göstermesini istiyorsak yaptığımız sporun yanında beslenmemiz gerçekten çok büyük önem arz ediyor. İşte sabah yaptığımız kahvaltılar, öğle yediğimiz yemek, akşam yediğimiz yemek, ara öğünler, içtiğimiz su miktarı, kullandığımız ek takviyeler. Ha bu arada takviyelerden konu açılmışken eğer beslenme düzeyimiz normalse günlük almamız gereken kaloriyi, proteini, karbonhidratı, sağlıklı yağları, özellikle dikkat çekiyorum, sağlıklı yağları alıyorsak ek takviye kullanılmasını çok fazla önemsemiyorum ve önermiyorum üyelerimize. Almamız gereken miktarları alıyorsak, doğru ve düzgün bir şekilde beslendiğimizi düşünüyorsak, kalori açığını yapabiliyorsak, kalori hesaplamasını yapabiliyorsak, günlük aldığımız protein miktarı kilo başına çarpı 1,5 ile 2 arasıysa ek takviye kullanmanızı çok fazla önermiyorum. İşte bu ek takviyelerden kastımız nedir? Protein tozu, karbonhidrat, BCAA, arginin, kreatin gibi ek takviyeler bizi, evet, beslenmiyorsak bir faydamız, işte kasları toparlanma, yorgunluk seviyesini azaltma, Kaslara enerji yükleme, antrenmana daha hazır hale gelme gibi faktörlerle bize faydası var. Ama bu yaptığımız, bu beslendiğimiz, bu ek takviyeler dediğimiz bölümleri doğal besinlerden de işte meyvedir, sebzedir, işte et, süt ve süt ürünleri gibi senin de söylediğin gibi, verdiğin örneklerde olduğu gibi karşılayabiliriz.
Evet.
Günlük su tüketimine dikkat etmemiz gerekiyor. En az 2,5, 3,5 hatta 4 litreye kadar da çıkabilir. Yaz aylarında özellikle 4 litre, 3,5 litreye kadar da çıkabilir. Ama normal bahar, kış aylarında 2,5-3 litre bandı idealdir. Su tüketimine çok önem vermemiz gerekiyor. Antrenmana başlamadan önce bu arada çoğu üyelerimiz dikkatimi çekiyor. Uyarmamıza rağmen, örnekler vermemize rağmen stretching, yani kaslarımızı antrenmana hazır hale getirme, yani bir başlangıç, ön hazırlık hareketlerini yapmadıklarını fark ediyorum. Bunlar da zaman içinde antrenmandan sonra ya da 2 gün 3 gün sonra kaslarda zedelenme, kaslarda ağrılar, kas hasarları, kas sıkıntıları, sorunları gibi, kas kasılmaları gibi problemlere yol açabiliyor. Bunun için antrenmandan önce de stretching hareketleri, antrenmandan sonra soğuma egzersizleri yapabilirsek vücudumuzu en kısa sürede daha verimli, daha güvenilir ve daha sağlam, daha çevik bir şekilde ileriye dönük bir duruma hazırlayabiliriz.
Anladım hocam. Tavsiyeniz için teşekkür ederim. Bir yandan herkesin adına da teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica ederim.
Tekrardan katıldığınız için teşekkür ederim.
Rica ederim. Herhangi bir konuda hareketler olur, bölümler olur, vücudun farklı pozisyonları olur. Fitness olur, işte spinning olur, crunch olur, hatta pilates olur. Bununla ilgili de böyle bir münakaşa, böyle bir sözel konuşma yapabiliriz.
Yapabiliriz zaten. Neden olmasın?
Hem de insanlarımızı da bilgilendirmek adına çok da güzel olur.
Hem
Verimli de olacağını düşünüyorum.
doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Seni de bu arada tanıdığıma çok memnunum.
Ben de memnun oldum hocam.
İyi ki başladın, iyi ki buraya geldin ve iyi ki bizimlesin Cemil.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Hayatta başarılar diliyorum sana.
Çok teşekkür ederim. Size de aynı şekilde her şekilde kolay gelsin ve her şekilde başarılar dilerim.
Teşekkür ediyorum.
Bu 35'ler biraz fazla geliyor olabilir.
Ağırsa azalt o zaman, tamam.
Biraz fazla geliyor olabilir.
Burada ne kadar ağır geliyorsun'a bakmıyoruz. Burada hareketin doğru formunu insanlara anlatmaya çalışıyoruz ya.
Anladım.
Heh.
Doğru söylüyorsunuz.
Şimdi dur. Evet Cemil'cim, şimdi front pull down hareketini yapıyoruz. Bizi izleyenlere doğru açıda, doğru formda front pull down nasıl yapılır onu anlatacağız. Evet, başlayabilirsin.
İndirirken nefes alıyorum. Yukarı kaldırırken nefesimi veriyorum. Evet. Yaklaşık 3 saniyede aşağı indirdim. 3 saniyede yukarıya doğru kaldırıyorum. Çok hızlı bir şekilde hareketi yapmıyoruz. Vücudumuz dik, karşıya bakıyoruz. Dirseklerden bükmeden. Evet. Bravo. Hareketi çok doğru açıda, doğru formda ve çok dik ve doğru bir şekilde yaptım. İndirir pozisyonda, yani pozitif pozisyonda indirirken, güç uygularken nefesimizi aldık. Hareketin negatif pozisyonda ise nefesimizi verdik. Bu bizim hem kardiyo hem karın bölgesindeki hem de diyafram bölgesindeki nefes alıp verme, o kasları da çalıştırma gibi olumlu yönde etkileri oluyor. Burada üyelerimize de söyleyelim. Hareketleri yaparken negatif ve pozitif pozisyonlarında nefes alıp verme durumlarını unutmayalım. Çünkü bunlar özellikle diyafram kaslarında, tabii bunların karın kaslarına da etkisi var. Olumlu yönde etkisi olduğu bilimsel olarak da açıklanmıştır.
İster istemez böyle yerlerde tabii yoruluyorsunuz. İşte bu gibi durumlarda şey yapmanız daha iyi ben. Ben olsam öyle yapardım. Biraz daha yavaşlayın. Zaten asıl amaç burada ağır kaldırabilmek değil zaten. Erkan Hoca'nın da bahsettiği gibi. Asıl amaç ağır kaldırabilmek değil, düzgün form.
Birçok üyemizin özellikle en çok yanlış yaptığı hareketlerden bir tanesidir. Triceps push down hareketi. Triceps push down hareketi biliyorsun. Triceps kasımız 3 baştan oluşur. Triceps bölgesini çalıştırır. Çok etkili ve en temel hareketlerden bir tanesidir. Şimdi bizi izleyenlere triceps push down hareketi nasıl yapılır? En doğru biçimde gösterelim. Buyur.
Burada yani dirseklerin oynamaması gerekiyor. Yani baştan form açısını da göstereyim şu şekilde.
Yani dirsek gelip de böyle gelmemesi gerekiyor. Dirsek buradan çıktığı anda aslında hareketi bir bakıma formu kaybeder.
Evet, şimdi yapalım.
Önce bunu kendime doğru getirdim. Şu an dirsekler sabit tutmak zorundayım. Bu şekilde. Mesela şu an bir oynama var dirsekte.
Evet, şimdi şöyle söyleyelim.
Mesela bu oynama affedilmez.
Yukarıya kaldırdığımda dirseklerimiz yukarıya doğru çıkmayacak, tamam mı? Dirseklerimiz şu şekilde sabit duracak. Bu şekilde aşağı doğru, yani hareketi pozitif pozisyonda aşağı doğru bastırıyorum. Negatif pozisyonda yine yukarıya doğru çekiyorum. Aşağı doğru pozitif pozisyonda bastırırken kolum bu şekilde aşağı doğru tam bir şekilde inecek ki triceps kasım tam bir şekilde %100 oranda kasılsın ve hareket odak noktasını etki etsin. Yukarıya kaldırdım. Bazıları bu pozisyonda kaldırıyor. Göğüs hizasına kadar kaldırıyorum. %100 bir şekilde aşağı doğru bastım. Tamam mı? Şimdi gösterelim.
Tekrardan geldim. Bu arada şöyle bunu da baştan söyleyeyim. Bunu da ben ilave edeyim. Ayakların omuz genişliği hizasında olması gerekiyor.
Evet, ayaklar ne çok açık ne de çok kapalı.
Yani bu kadar açık da değil, kapalı da değil. Dirsekler sabitte.
Bir de hareketi yaparken sen bu arada devam et. İzleyenlerimiz de dinlesinler. Bu şekilde öne doğru kambur bir şekilde durmuyorum. Dik duruyorum. Tamam mı? Omuz eklerim ve sırt eklemim dik. Tamamen karşıya bakıyorum. Ayaklarımı yere sağlam basıyorum. %100 bir şekilde aşağı indirdim. Triceps kasım kasıldı. Ve göğüs bölgeme kadar kaldırıyorum. Hareketi yaparken ki açım kadar duruş pozisyonum da çok etkili. Evet, duruş pozisyonunda dikkat etmemiz gerekiyor bu arada Cem.
Doğru. Benim en başlangıçta, yanlış hatırlamıyorsam en ilk başladığım zamanlarda en çok takıldığım hareketlerden biri buydu. Çünkü genelde şöyle bir şey yapıyordum. Yine tam omuz genişliği vardı ama getirdiğim zaman dirsekler bu şekilde oynuyordu. İşte yani bu durum çok işe yaramaz yani. Yani dirsekler oynadığı zaman ha ağır kaldırmışsın, ha 15 basmışsın. Yine aslında orada bir form çıkmaz.
Evet. Şu an bisikleti sürerken kayıt alıyorum. Ve yüksek ihtimal müzikten telif yiyeceğim. Valla güzel bir video oldu benim için. Yani Erkan Hoca da sağ olsun her şeyi gösterdi. İşte yanlış yaptığım hareketler oldu falan, onlara müdahale etti. Doğrularını gösterdi falan. Şu an zaten omuzlarımda özellikle bir ağrı yaşıyorum zaten şu an. Ben işte bu kaç oldu? 4 ay mı oldu? O 4 ayda şu an bence iyi ilerlediğimi düşünüyorum. Az çok. Ama hangi anlamda iyi ilerliyorum? Mesela şimdi onu size söyleyeyim. Şimdi kilom benim 102.8'e, pardon 102.3'e düştü. 9.5 kilo verdim tüm bu süre zarfında. Şimdi kaslar da buna evrildi. Pardon, gösteremedim. Mesela şu şekil bir şeye evrildiler yani. Tam müsait değil, yetersiz. Bunun da farkındayım. Ve eğer bu işin raconu düzgün davranmaksa, düzgün ağırlıklar kaldırmaksa o racona biz de uyacağız. Başka bir yolu yok. Niye bunu söylüyorum? Çünkü şöyle. Tabii ben çoğu hareketlerimi mesela faul yaptığım ortaya çıktı ve ben şu an bu anla beraber, hani bu beraber yaptığımız tüm hareketleri tamamını yapmaya karar verdim günde. Bu gayet hoşuma gitti. Bu bir. İkincisi, spora başlayacak olan arkadaşlarım veya beni izleyenler varsa onlara da şunu tavsiye edeyim hazır buradayken. Dediğiniz gibi eğer doğru hareketleri yapmaya odaklanın. Hareketlerin doğru formlarını yapmaya odaklanın. Önemli olan mesela ağırlık değil. Ağırlığı geliştikçe önemlileşmeye başlar. Ama asıl olan doğru yapmanızdır. Herhangi bir spor salonunun raconu budur.
Ve bu arada baştan şunu söyleyeyim. Sporun, orada Erkan Hoca da sağ olsun anlattı tabii her şeyi. Ben de bir şeyler eklemek istiyorum. Sporun bir yandan mental olarak da sizi bir toplamışlığı vardır. Vardır. İlla vardır. Yok diye bir kaide yok. Mesela diyelim çok üzücü bir olay yaşadınız. Ama yani bu travma boyutundan bahsetmiyorum. Çünkü travmayı engelleyemezsiniz zaten. Ama normal sizi üzen bir olay yaşadınız. Olur böyle özel bir konu olur. Veya bir şey çok istersiniz olmadı ve buna üzüldünüz atıyorum. Yani ben olsam burada spora başlardım. Erken davranmak çok isterdim. Ama meğersem spor yani terapiden daha üstündür. Bunu sakın unutmayın. Yani o spor salonunda geçirdiğiniz o ter atma ve o dopamin emin olun terapiden daha üstündür. Çünkü o psikolog sizi bir psikiyatriye yönlendirecektir. O da size muhtemelen bir dopamin verecektir. İlaç gibi bir şey. Emin olun ki burada aldığınız dopamin oraya tek atar. O yüzden güçlü bir şey. Evet, bugün neler yaptık tam olarak bu video boyunca? Önce biraz ısınma yaptım eliptikte. Ardından sırasıyla galiba lat front pull'dan bir arkasında shoulder press, ardından triceps cable, ardından hangisiydi? Ha, bench fly, ardından bench pressure, ardından bacak çalışması, leg press olarak da geçer. Yani bu squat olarak biz bunu yaptık. Bir de o arada da bir tane şey, biceps curl şeklinde yaptık biz bunları. Sağ olsun Erkan Hocam bana hatalarda da kamerada gördünüz zaten neler olduğunu. Sağ olsun yardımcı oldu bana.
Rica ederim.
O kamera kaydında çok gösterebildim mi bilmiyorum. İşte orada o son sahnede son bir bisiklet yaptım ve böylece bugünkü idmanı da sonlandırmış oldum. Size sözü bırakıyorum.
Kesinlikle. Evet, bugün Cemil arkadaşımızla genel bir antrenman yaptık. Bazı hatalı ve yanlış olduğu bölgeler, açılar, onları düzeltme durumumuz oldu. Bunu zaten videolarda da gösterdik, belirttik. Sizin tabii gitmiş olduğunuz salonlar ya da geleceğiniz, belki buraya gelirsiniz. Yapacağınız ya da yapmasını istediğiniz programlarınızda bulunmasını istediğiniz hareketleri nasıl yapılması gerektiğini genel hatlarıyla Cemil arkadaşımız üzerinden tek tek nokta nokta açılar, formlar, doğru kaldırış, doğru indiriş, nefes alış, nefes veriş, bunların hepsini Sade, anlaşılır bir şekilde, herkesin anlayabileceği bir dilde sade, güzel bir biçimde anlatmaya çalıştık. Dilimiz döndüğünce, dilimiz el verdiğince Cemil kardeşimiz hareketleri bildiği kadarıyla yapmaya çalıştı. Ben de üzerinden hatalı olduğu, yanlış yaptığı yerlerde nokta atışı yapmaya çalıştım. Fitness zor bir spordur. Herkes yapamaz. İrade ister, istek ister, arzu ister, sabır ister en temelinde. İradesi olmayan bir insan gerçekten bu sporu yaparken çok zorlanır. Bu işe başlarken bir ayda, iki ayda işte Arnold gibi olacağım, şöyle olacağım. İşte çoğu üyeler mesela burada ölçümlerini alırken söylediği ya da duyduğumuz laflar: hocam kaç ayda sizin gibi olurum, kaç ayda işte kolum şu kadar olur, omzum bu kadar olur, göğsüm bu kadar olur gibi sorular geliyor. Bunun bir ilacı yok. Evet, ilacı var ama bu dopinge girer. Bunu kullananlar genç arkadaşlarımız var. Çok fazlasıyla var. Son dönemde oldukça arttı. Cemil de bilir. İğneler var. Vücuda vurulan anabolik steroidler var. Bir sürü bunu çok hızlı bir şekilde gelişimini hızlandıran aletler, araçlar, gereçler, ilaçlar mevcut. Ama bunu kesinlikle önermiyoruz. Bunlar şu anda size faydası var gibi görünüyor ama ileriki aşamalarda hem fiziksel, hem fizyolojik, hem anatomik, hem de organlar, sistemler, saç dökülmesi, hormonlar gibi çeşitli eksiklikler, sınırlılıklar ve hastalıklara kadar çok kötü bir şekilde sizleri yönlendiriyor. Bunlara dikkat edelim. Ek takviyeleri kullanabiliriz. Normal beslenme düzeyimiz yerinde değilse, almamız gereken proteini, karbonhidratı alamıyorsak ek takviyeleri alabiliriz. Onlarda problem yok ama anabolik steroidler dediğimiz ilaçlar, iğneler, bunları önermiyoruz. Kullanmanızı istemiyoruz. Cemil arkadaşımızın verdiği bu fırsattan dolayı ona teşekkür ediyorum. Tekrardan
Ben teşekkür ederim hocam yardımcı olduğunuz için.
başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sporla kalın.